Selam arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş... <laughs> Biraz uzun süre sonra konuşmayınca. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, internetten aldığımız L E D ışık O L Nasıl bir şey? Evet. Güzel bir çanta var. İçinden başka bir şey çıkmadı. Evet, çantalı olması güzel bir değer katıyor. Evet, açalım beraber. Burada parçaları var. Hmm, güzel kumandası içinde piliyle beraber. Harika. Ee, kablosu. Normal kablo herhalde iki yüz elli. Normal radyo kablosu gibi biraz basit geldi bana. İşte üç tane koyabilecek aparatı güzel. üç tane olması. O bunlar demir sağlam. Şu an bunlar sağlam. Evet, gayet sağlam. Kuruluma geçeceğiz birazdan. İçinde bir de şöyle bir kitapçık, kurulum kitapçığı çıkıyor. Tabii Çin olduğu için. Şimdi bunları kuracağız. Evet, bismillah. Oo, gayet güzel. Genişliği falan da fena değil. Evet. Şurada ayar yerleri var. Ee, tabii her halükarda Made in Çin. Ee, çift U S B ile şarj olabiliyor. Aynı zamanda hem U S B ile şarj oluyor hem normal standart bildiğimiz elektrikli kabloyla. Açma kapama tuşu var. O da güzel. Ee, bunun dışında şurada ayar yerleri var. Birazdan bunu kurup deneyeceğiz. Bakalım. Kurulum yapacağız. Ayaklık buradaydı.
Ayaklık yani daha sağlam bir ayaklık olabilirdi. Ama o da fena değil gibi. Kuralım bakalım. Şunları gevşeterek yukarı çıkması lazım. Evet, çıkıyor bir boy. Hmm. Çok sağlam bir ayağı var denilemez bence. Ama gene de iş göreceğini düşünüyorum. Bir bakalım. Evet, beraber kuralım bunu. Birazcık kamerayı açısını yukarı çekelim. Aa, bir şey eksik. Evet, yine eksik. Bunu çıkaralım bakalım ne eksik. İnşallah. Buraya baktığımız zaman evet, bu buna monte olması lazım ama nasıl? Maalesef bir parça eksik sanki. İçinde mi acaba? Bir tane parça eksik. Ama ne? Ben anlayamadım ama şu anda bu buraya, bu bunu tutması için ekstra bir parça daha gerekiyor o zaman. Normalde buraya vidalanması gerekiyor. Fakat burada bir parçası eksik. Evet. İçine bakalım. Bunda da yok. Parça eksik. Maalesef. Bir dakika. Çünkü bunun vidasının tutacağı bir tane parça yok. Şimdi kurulumu. Evet, şu anda ışığımızı kurmuş bulunmaktayız. Bakalım nasıl, görseli iyi mi? Evet, böyle fena değil gibi. Bir de bu açıdan bakalım. Yani büyüklüğü fena değil. Yani sonuçta iki karış falan var. Hatta bir, iki karış. Net iki karış. Yani şöyle bir kurulum oldu. Şu. Evet. Işığı açalım bir de. Öyle. Fena değil diye düşünüyorum. Işığı söndürünce iyi gibi. Buradan bakalım aynadan. Fena değil.